Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve yecuzu tevkil. Sayfa altmış dokuzdan devam ediyoruz. Efendim vekalet bahsi. Ve yecuzu tevkil, vekil etmek caizdir. Bi akdi sarfi ve selem. Hem sarf akdine hem de selem akdine vekil edebiliriz. Neydi selem? Para peşin, mal vadeli. Değil mi? Kırmızı meşin değil. Para peşin, mal vadeli. Sonra verecek yani. Değil mi? Normalde bu kıyasa göre caiz olmayan ancak istihsan bin nasla sabit olan bir efendim alışveriş türüdür demiştik. Şimdi selem bu. Peki Rabbus Selem kim? Rabbus Selem parayı veren kişi. Tamam. Yani müşteri, malı alacak kişi, parayı veren kişi. Karşı taraf kim? Müslemin ileyh. Malı ileriki tarihte teslim edecek kişi. Tamam. O verilecek malın ismi neydi? Müslemin fihti. Bunları unutmuyoruz. Ben şimdi parayı verdim, cevizleri sen bana vereceksin. Tamam, altı ay sonra. Ben kimim? Rabbus Selam. Selemi başlatan kişi. Aynı zamanda müşteriyim bir itibarla. Sen kimsin? Müslemiyle. Selemin kendisine yapıldığı kişisin. Malı da ileriki tarihte teslim edecek kişisin. Cevizler ne? Müslemin fih. Malın kendisi. Bu caizdir bu konuda vekil etmek. Neden? لِأَنَّهُ çünkü aktun bir akittir bu. Yemlikühü bi nefsi. Kişi kendi nefsiyle malik olur. Feyemlikü tevkile bihi. Netice olarak bunu da vekalet vermeye de malik olur. Limam alâ mâ merre. Geçen şeye binaen. Geçen şey neydi? Bir kimse ancak nerede vekil edebilirdi? Tasarrufu yetkisi bulunduğu yerde bir vekil atayabilirdi. Değil mi? Ve muraduhu, peki bu seleme vekil tayin ederden maksat nedir? Musannifin muradı. Efendim biz et-tevkilü bil İslam, Müslüman olmaya vekil etmektir demeyeceğiz değil mi burada? Müslümandan kastımız ne? Müslüm selem akdine vekil etmektir. Yani efendim Rabbus Selem olarak vekil etmektir. Muraduhu maksat nedir? Et-tevkilü vekil etmektir. Neye? Bil İslami, yani Rabbus Selem olmaya. Misalimize göre az önce kimdim?
Alıcı, satıcı, alıcı yani.
Bendim. Ben kimdim? Rabbus Selem. Sen kimdin? Müslimün ileyhdin. Şimdi ben diyorum ki şurada bir ton buğdayım var İrfan Efendi. Ee, efendim şöyle diyelim, yani sen benim adıma git bununla selam akdi kur de, diyorum. Bu olur mu? Olur. Rabbus Selam olarak seni vekil ettim. Sen şimdi Rabbus Selam'sın. Tamam mıyız? Bu olur. Dune kabulül selemi, ama selemi kabul etmeye vekil etmek caiz değildir. Tamam mı?
Ne demek selemi kabul etmeye? Yani müselemi kim kabul edecek? Ben Rabbü's Selem. Selemi kabul eden kim? E sensin. Sen kimsin? Müslemin ileyhsin. Yani ben birisini müslemin ileyh olarak atayamam. Ne demek? Misallendirelim. Bu sefer sen tersten yapalım. Senin elinde efendim işte ceviz var. Ceviz yapacaksın. Diyorsun ki Mustafa abiye, Mustafa abi benim işim gücüm var. Tamam. Sen diyorsun ki bu malı sat. Selem akdiyle sat diyorsun. Sen bu konuda vekil veremezsin. Vekalet veremezsin. Neden? Veremezsin. Neden veremezsin? Yok, mal kendi malı. Neden veremezsin? Çünkü şimdi normalde efendim bu diyelim ki Mustafa abisinin vekilin oldu selam akdinde. Ama sen müslemin ileyhsin. Tamam mı? Malı verecek olan kişisin.
Alıcıyla satıcı aynı kişi gibi oldu.
Yok.
Hayır hayır, olur mu canım?
Birisi geldiği zaman da sen bu malı selam akdiyle sat diyorsun buna.
Tamam.
Alıcı değil ki. Satıcısınız siz.
Satıcı.
Yani tamam mı? Heh. Ben alacağım. Ben de geldim şimdi. Diyorum ki sana efendim Zafer nerede? Zafer bıraktı gitti hocam, işi vardı, beraber yapabiliriz. Olur mu şimdi bu konu bu? Anlaşıldı? Olmaz. Neden olmaz? Ben onun vekiliyim. Onun adına yapalım akdi. Neden olmuyor peki? Çünkü şimdi hukukul akdi tercih alel akdi demedik mi? Akdin hakları akdi yapana döner. Şimdi sen ne, neyi satacaksın bana? Vadeli olarak bir malı satacaksın. Dolayısıyla bu mal nerede? Senin zimmetinde. Para kimin? Zafer'in olacak. Yani müslemin lehin. Sen zimmetinde vadeli olan bir malı satacaksın ama parayı da başkası alacak. Böyle bir akit türü yok İslam'da. Demek ki anladınız?
O zaman şu andaki ticaretin çoğu sıkıntılı.
Ama selam akdinden bahsediyoruz biz.
Tamam hocam.
Normal bir şeyden değil. Elimde mal var. Ben diyorum ki bunu sana sat. Onda bir sıkıntı yok. Zaten hep biz baştan beri ona kurguladık.
Vadeli satıyor.
Şu kapıyı kapatır mısın?
Çek veriyor, senet veriyor.
Bunlarda bir sıkıntı yok. Normal bir malı satmakta. Ben bunu sana sat diyorum. Sen de satıyorsun yani. Bu mal normal. Biz selam akdinden bahsediyoruz. Tamam, karıştırmayın birbirine. فَاِنَّ ذَٰلِكَ لَا يَجُزُ. Zira bu şekilde olması, yani malın zimmette olup da paranın başkasının adına geçmesi la yecuz. Bu caiz değildir. Niye? فَاِنَّ الْوَكِيلَ. Çünkü vekil. Kim o vekil? Misalimize göre Mustafa abi, senin vekilin. يَبِيعُ طَعَامًا فِي zimmetihi. Zimmetindeki taam yani buğdayı satıyor. Ama neye binaen? Alâ yekûne semenu li gayrihi. Alâ yekûne semenu, oradaki paranın li gayrihi, başkası için olması. Para sana gelecek. Ama o zimmetindekini satıyor. Anlaşıldı? Ve hâzâ lâ yücüz. Böyle bir İslam'da akit yok. Dolayısıyla caiz değil. Sümme sonra el ibratu itibar edilen bir müfarakatil vekil. Vekilin ayrılmasınadır itibar edilen. Ne demek bakalım.
Sarf akdi yapıyoruz. Tamam mı? Sarf akdi yaparken sen efendime söyleyeyim işte İrfan'ı vekil ettin. Tamam mı? Ee, efendim kuyumcu dükkanım var. Ben de Mustafa abiyi vekil ettim. Al abi dedim şu on bin lirayı. Sen dedim şeyden alıver dedim. E, Kuyumcudan alıver dedim. Şimdi İrfan senin vekilin, Mustafa abi de benim vekilim. Gittiler bunlar sarf akdi yapıyorlar. Konu bu. Şimdi okuyoruz. Fin farakal vekilu. Eğer vekil ayrılırsa kim? Mustafa abi. Sahibehu, sahibinden kim? İrfan abi. Kablel kabdili bedelihi. Bedeli kabzetmeden ayrılırsa. Tamam. Badalel akdu. Akit ne olur?
Batıl.
Neden?
Kabzet.
Li vücudil iftirak. Ayrılmak vaki oldu. Min gayri kabzın. Kabzetmeden ayrılmak vaki oldu. Değil mi? Akdi sizi, hakları size raci olacaktı. Sen çıktın gittin. O zaman bedensel ayrılık olunca akit batıl oldu. Lakin ve la tu'tebaru, itibar olunmaz mufarakatul müvekkil. Müvekkilin ayrılmasına itibar olunmaz. Misal, şimdi kendisi söyleyecek. Velev hazıran. Hazır bile olsa. Yani siz orada akdi yaparken ben de geldim. Mustafa abi ne yaptınız, anlaştınız mı dedim. Anlaşıyoruz hocam dedin sen. İyi güzel, ben gidiyorum arabaya, sen gelirsin dedim. Ben de çıktım gittim. Şimdi ben ayrıldım. Ama daha para, mal vesaire teslim edilmedi. Akit bozulur mu? Niye? Çünkü akdi yapanlar bunlar. Anlaşıldı mı? Velev hadıran, hazır bile olsa itibar edilen kimdir? Vekillerin mufarakatıdır. Ayrılıp ayrılmamasıdır. Kema fil bahri. Hilafil ayni. Aynı hilaf etmiştir. Lenne çünkü bu peki bitti. Neden dolayı müvekkile itibar edilme, müvekkile itibar edilmez? Leennehu leyse bi'akidin. Çünkü o akdi yapan o değil ki. Akdin hakları madem ki akdi yapana rucuysa o zaman onlara, vekillere itibar edilecek. Tamam. Evet. Ve izâ defa'al vekil. Vekil verdiği vakitte bir şirai satın almakla essemene parayı veriyor min malihi kendi malından. Ben diyorum ki efendim İrfan Efendi sen benim vekilimsin, git şu malı sat diyorum. Ya da şu malı al diyorum. Tamam mı? Sen gidiyorsun şimdi mal alacaksın. Kamerayı alacaksın. Ben sana para vermedim. Tamam. Sen de çıkardın, para yok dedin herhalde üstünde. Çıkardın parayı kendi malından verdin. Min gayri sarihin. Sarihi iznil müvekkili. Müvekkilin sarahaten izni yok. Ya bak bende para yok, sen verirsin ben sonra, sonra sana veririm demedim ben. Sen de gittin aldın. Çok oluyor değil mi bu? Evet. Ya da adam ne diyor? Sen öde ben sonra öderim diyor. Böyle bir şey yok ama. Konumuzda buna göre kurguluyoruz yani. Tamam mı? Ben diyorum ki sana al gel. Sen de diyorsun ki hiçbir şey. Gidiyorsun alıyorsun ama parayı kendinden veriyorsun.
Ha. Ve kabadal mebi'a. Mebide kabz ederse felehu. Onun için vardır. Kim o? Vekil için. En yerci'a bihi. Bununla döner alel müvekkili. Müvekkili. Kardeşim ben on lira verdim, on liramı ver dersin. Tamam mı? E senin adına aldım ben. Hoş başkasının adına demedim. Ama ben söylemedim ki sana. Olabilir. Beni vekil tayin etmen delaletin izindir kardeşim. Tamam. Livucudel izni delaleten. Çünkü izin burada delaleten var. Le'ennel hukuk zira haklar lemma kânet olunca yani raciaten dönücü olunca demektir. Nereye olunca? İlel akidi. Akdedene olunca vakat alimehül müvekkil. Halbuki müvekkil de ne yaptı bunu? Bildi. Bildiği halde. Ben diyorum ki akdi yapacak bu. Anlaşıldı mı? Efendim. <clears throat> O zaman yekûnü radiyen razı olmuş olur. Kim? O müvekkil razı. Neye razı? Bir def'ihi. Onun parayı oradan vermesine razı oldu. Delaleten izin böyle oldu yani. Anlaşıldı mı? Demek ki ben izin verdiysem artık o ödemeyi de ne yapacağım? Adama vereceğim. Hoş cebinden çıkmayacak o. Fin helekel mebi'u fi yedihi. Peki mal elinde helak olursa. Ne demek? Ben sana dedim ki şu kamerayı satın al. Sen de gittin adama verdin parasını on bin lirayı. Aldın makineyi. Tamam mıyız? Yani fi yedil vekili. Vekilin elinde helak oldu. Neden önce? Kabule hapsihi. Hapsetmeden önce. Ne demek hapsetmeden önce? Sen aldın getirdin malı. Dedin ki parayı ver. Dedim param yok üstümde. Sonra ver. Parayı ver, malı al dedin sen de. Malı ne yaptın? Hapsettin. Anlaşıldı mı? Daha bana böyle bir şey olmadan efendim senin elinde helak olursa ne olur? Heleke min malil müvekkili. Müvekkilin malından gider. Senin bir şey ödemene gerek yok.
Gitti.
Daha bak hapis etme olayı yok. Yani sen bana sunmadın öyle bir şey. Aldın geliyorsun yolda getirirken ne oldun sen? Birisi seni efendim eline aldı, çaldı, kaçtı, kırdı mesela değil mi? Senin bir kastın yok. Senin elinde o mal nedir? Emanet konumundadır. El emanetü la tuzman. Buraya kadar tamam mıyız? Evet. Velem yeskut es-semen. Semen düşmez. Ne demek semen düşmez? Parayı benden alacaksın. Parayı ben vereceğim yani. Ondan gitmeyecek.
Mecbur verecek yani.
Leenne yedehu çünkü o vekilin eli ki yedil müvekkil. Müvekkilin eli gibidir yani. Sanki ben gittim aldım da benim elimden birisi aldı. E, benim elimden birisi aldığı zaman da ben malım almışsam parasını ödemeyecek miyim mi kardeşim yani? Değil mi? Velehu eyyani lil vekili bi şirâ. Satın almaya vekil edilen kişi için vardır. En yehbisehu. O malı hapsedebilir. Eyyan el mebi'a malı. Yani sen gelirsin. Hocam on bin lira tuttu. Yok param. Ay sonu. O zaman ay sonunu bekleyelim. Ver parayı al malı. Diyebilir misin dersin.
Ne zamana kadar? Hatta yestevfiye semene. Mal parayı alıncaya kadar. İstifa edinceye kadar. Ve inlem yekün, her ne kadar olmasa da hüve o vekil defa'ahu, o parayı vermemiş bile olsa. Sen gittin, ben seni misallendirelim. Ben seni vekil tayin ettim. Git dedim şeye, şu makineyi al dedim. Senin de o arkadaşınmış. Kaç para? on bin lira. Ya bizim ocağı alıyoruz efendim. Ben ondan alır getiririm sana. Canın sağ olsun. Yani ne demek? Sen de aldın. Hocam on bin lira tuttu. Ya şeyim yok. Efendim param yok. Ay sonunda vereceğim dedim ben sana. Tamam mı? İyi hocam o zaman. Ay sonunda parayı ver, malı al dedin. Her, ve inlem yekün, her ne kadar o vekil olmasa da defa'ahu, defa'at semene demektir. O parayı karşı tarafa vermemiş bile olsan senin o malı hapsetmeye hakkın var mıdır? Evet vardır. Tamam mıyız? Niye? لِأَنَّهُ çünkü o vekil, لِأَنَّهُ لِأَنَّ الْvekile. Çünkü vekil ma'al müvekkili. Müvekkille beraber, vekil sensin, müvekkil benim. Bir menziletil bayi, bayi menzilindedir. Sanki sen o malı bana ne yapıyorsun? Satıyor gibisin yani. Ben sana parasını vermediğim zaman da senin de satıcı olarak malı vermeme hakkın var mıydı? E vardı. Burada da var yani. Fin habesehu. Şimdi gelelim hapsetmeye. Peki habesehu hapsederse neden? Listifai <clears throat> istifa istemen. Parayı istifa etmek için malı hapsederse. Dedi ki parayı ver, malı al. Feheleke fi yedihi. Şimdi bu sefer elinde helak olsa ne olacak? Anlaşıldı mı? Şimdi bu durumda ne var? İşte işte malı bana verdi, verecektin. Tamam mı? Ama ben parayı veremedim, sen de hapsettin. Şimdi senin konumun ne? Tamam, mal da senin elinde helak oldu, ne olacak? Kâne mazmunen aleyhi. Kâne olur o mal mazmunen tazmin ettirilir, ödettirilir. Aleyhi, o vekilin aleyhine ödettirilir. Ne şekilde ama? Zamâne rehni. Rehnin tazmini şeklinde ödettirilir. Ne demekti bu? Yani hatırlarsanız rehnin tazmini hususunda biz ne demiştik? Ben sana bir mal satıyorum. Telefonu satıyorum on liraya. Tamam. Sen de bana ne veriyorsun demiştik? Yüzük veriyorsun demiştik. yirmi lira. Antika yüzük demiştik. Tamam mı? yirmi liraya yüzüğü verdin. Şimdi biz ne dedik? Helak olduğu vakitte rehinde neyle helak olunurdu demiştik? Alel ekal. En azı üzerinden helak olunur demiştik. İster rehnin kıymetinden, ister borcun kıymetinden. En azı neyse ondan gider demiştik. Tamam mıyız? Şimdi telefon kaç paraya? on lira. Senden aldığım yüzük kaç para? yirmi lira. Şimdi benim elimde yüzük helak oldu, ne olacak?
Ondan onu düşeceğiz. yirmiden on.
Tamam. Ben sana bunu satmış mıydım? on liraya. Sen aldın. Yüzüğü de bana verdin mi? Verdin. Niye? Çünkü borcunu veremiyorsun. Paran yok yanında ama yüzüğünü verdin. Antika yüzüğünü ben aldım. Ama yüzük de ne oldu? Çalındı. Helak oldu.
yirmi lira yüzük gitti. Şimdi ne olacak? Ne dedik? Mazmunun bil akal. En azıyla tazmin. En az burada kaç para? on lira. on lirası gitti. Borcun on lirası ödenmiş gibi oldu. Geri kalan on lira ne? He? O da emanet benim elimde. Ben, ben kastetmedim ki yani. Değil mi? Bir lira aldı. Dolayısıyla ne olur? El emanetü la tuzman. Borç da bitti. Alacak verecek de kalmadı. Tamam. Ha, diyor ki efendim ta, rehnin tazmini şeklinde ne olur? Bu ödettirilir. Rehnin tazmini şeklinde. Hemen misallendirelim. Mesela bir mal var. Bir mal kaç para bu mal? Piyasa fiyatı on lira. Ama sen iyi alışveriş yapamadın da on beş liraya ben sana bunu sattım. Daha doğrusu on beş liraya aldın diyelim yani sen. Ben satmadım. Şimdi ben vekil, ben müvekkilim, sen vekilsin. Sen bunu efendim İrfan'dan aldın. Kaça aldın bunu? on beş liraya aldın. İyi, aldın. Ama piyasa fiyatı kaç paraymış bir öğrendi ki on lira. Tamam mıyız? Sonra sen geldin bana. Dedin ki hocam ben bunu on beş liraya aldım. İyi aldıysan. Ver. Hocam parayı ver. Param yok, ay sonu veririm sana. E hocam o zaman parayı getir al telefonunu dedin. Tamam mıyız? Sen de hapsettin şimdi malı. Mal da helak oldu senin elinde. Tamam. Şimdi ne olacak? İmam Ebu Yusuf'a göre nedir bu? Rehnin tazmini şeklinde tazmin edilecek. Ne demek rehnin tazmini şeklinde? Şimdi bunun kıymeti kaç para? Piyasa fiyatı on lira.
on lira.
Ama sen kaç para verdin?
on beş.
on beş lira. on lirası gitti.
beş lirası da
beş liraya da ben ne yapacağım? Sen benden isteyeceksin.
isteyecek mi?
Tabii. beş lirayı sen benden isteyeceksin.
beş ondan beş ondan.
Tamam. Neden isteyeceksin? E çünkü burada efendime söyleyeyim bu sen kaç para verdin buna?
on beş.
on beş lira verdin. Anlaşıldı? Ben sana beş lira borçlu olmuş oluyorum yani. Tamam. Feyazmanı o zaman vekil öder. Huve o vekil el akalle en azını öder. O en azı da nereden olan? Oradaki min nedir? Mini tafsil değil, mini beyaniyedir demiştik. Neden? Çünkü ismi tafsil üç şeyden biriyle kullanılır. Elif lamla, izafetle ya da minle. E burada elif lam var. Ondan sonra da bir de min gelmiş. Ne demiştik? Orada söylemiştik, hatırlayın. Oradaki min mini beyaniyedir. Yani en az nereden neredendir o en az? Min beyan ediyor. Min kıymetihi ve min ettemini. Paradan veya kıymetinden en azı neyse onunla öder. Tamam.
Ve zamanel gasbi inde Züfer, İmam-ı Züfer'e göre gasp gibi tazmin ettirilir. Sen malı hapsettin mi Zafer Efendi? Hapsettin. O zaman senin elinde de mal helak oldu mu? İmam-ı Züfer diyor ki gaspta ne kuralı geçerse o da geçer. Ne demiş o kural? Feyecibu mislihu. O zaman o malın mislini ne yapar? Ödemen gerekir. O malın mislini vekil ödeyecek ha. Çünkü aleyhi onun üzerine aleyhine dedik yani. Tamam mı? Tabi ne demek? İnkâne misliyen. Eğer o mal misli bir malsa, tamam. Mesela sıfır bir telefon aldık. Telefon nedir? Misli maldır. Sıfır o. Değil mi? O zaman onun gibi mal ödeyecek. Eviyata kıymeti, onun kıymeti vacip olur. İnkâne kıyemiyen demektir. Kıymeti vacipse kıymetini ödeyecek. Mesela diyelim ki ikinci el telefon. Misal. Ama baligaten mâ belagat. Kıymeti ne olursa olsun. Züfer'e göre bu. Rahmetullahi aleyh. Ve zamanel mebi'i. Mebi'in tazmini gibi tazmin eder. İnde Muhammed. İmam Muhammed'e göre. İmam Muhammed orta yolu buldu. Ve huve kavlu Ebi Hanife. Aynı zamanda İmam-ı Azam da böyle diyor. Orta yol ne demek? Konuşulan miktar. Şimdi siz bu malı kaça aldın sen? Efendime söyleyeyim vekil olarak on beşe aldın. Halbuki piyasa fiyatı on lira. Olsun on beş liraya ödersin. Tamam. on beş lira piyasa fiyatı iyi pazarlık ettin. on liraya aldın. O zaman on liraya ödersin. Tamam mı? Kaçarsa kaça. O kadar. Efendim. Feyeskudu semen. Dolayısıyla semen düşer para. Galilen kâne kethiren. İster az olsun, ister çok olsun. Gâle fi tashih ve raccaha delilehuma. Bu im, efendim İmam-ı Azam'la İmam Muhammed'in delilini tercih etti. Fil Hidaye, Hidaye sahibi kendi kitabında ve atemedehu el mahbubi ve nesefi vel mevsil ve sadr şeria, bunlara da itimat etti diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.